Merhaba dostlarım. Bugün sizlere hayvanların altına nasıl ızgara sistemi yaparız? Izgara sistemin faydaları neler? Onlar hakkında bilgi vereceğim. Izgara sistemi bildiğiniz gibi koyunların altının ıslak kalmasını engelliyor. Islak kalması engellediği için de hastalanma oranını çok düşürüyor. Hayvanların daha temiz, daha ferah ortamda yaşamasını sağlıyor. Birçok büyük sistemlerde zaten işletmelerde ızgara sistemi kullanıyorlar. Bizim ahırlarımız biraz daha amatör ahırlar olduğundan dolayı ızgara sisteminin çok profesyonel yapamıyoruz. İlk yapılışında biz koyuna yönelik, koyuna kuzuya yönelik yapsak ona göre yüksekliğini, altının derinliğini, her şeyini ayarlayabiliriz ama bizimki normal bir ahır yapımı olduğundan dolayı biraz daha sıkıntı yaşıyoruz o konuda, yapma konusunda. Ben size bugün en uygun fiyatla ne kadara mal edebiliriz ızgara sistemini? Hayvanların biliyorsunuz ki koyunlar başlarını yere koyarak atar. Hastalığını kapmasını engellemek için, altlarının ıslaklığını engellemek için ne yapmamız gerekir? Her gün altlarına talaş serme yerine, özellikle kış aylarında talaşa verdiğimiz masrafı, zaten yem masrafları fazla. Bir de talaşa ayrıca para verdiğimizden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Talaş olsun, saman olsun. Şimdi ben bir miktar zaten çaktım. Yine size de anlatayım. Bu ölçüler, kadronların genişliği 5 santim, yüksekliği 2,5 santim. 2,5 santim yapmamın sebebi içerisinde dolandığımızda herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Yani kırılma gibi bir durum olmasın. Ağaç, söğüt ağacı ve burada bize şeylerin arasındaki, ızgaraların arasındaki, tahtaların arasındaki mesafeyi belirleyecek tahtalarımız var. Bunun kalınlığı, genişliği 1,5 santim. Bunun genişliği ise 1 santim. Koyunlarda önerilen 1,5 santim, kuzularda önerilen, kuzu bölmesinde önerilen 1 santim. Çünkü hayvanlarda birer santimden fazla, kuzularda birer santimden fazla yaptığımız zaman ayaklar takılıp kırılmalar oluyormuş. Ben bir işletmede de bizzat gördüm. Onların zaten önerisine göre yapıyoruz. Yani 1,5 santim koyunlar için olacak, 1 santim kuzular için olacak. Benim ölçülerim şöyle söyleyeyim. 1 metreye 2 metre şeklinde. Altına kullandığım kat yüksekliğini ayarlamak için ayarladığım kadron ise 10 santim yüksekliğinde, 5 santim genişliğinde. 5 santim genişliğinde çiviyi çakabilmek için, rahat çakabilmek için 10 santim yükseklik yapmamın sebebi ise herhangi bir Sıkıntı yaşamayayım. Çok uzun süre de hayvanın altında ahpun kalmasını, hayvan gübresinin kalmasını istemiyorum. Çünkü fazla uzun süre kaldığında bit, pire gibi onların önüne geçemem. Benim buradaki amacım hem haftada bir ya da haftada iki kez hayvanların haftada bir veya iki haftada bir kez hayvanların altını temizlemesini sağlamak, hem de hayvanların genel olarak temiz olması ve hastalanmasını engellemek amaçlı. Siz bunu daha yüksek de yapabilirsiniz. 10 santim değil de 20 santim, 1 metreye kadar çıkartabilirsiniz ama benim ahırım ona uygun değil. Ondan dolayı ben 10 santim yüksekliğinde yapıyorum. 2 metre uzunluğunda yapıyorum. Burada da örnekleri bir tane yaptığım gibi 1 metre genişliği, 2 metre uzunluğu. 1'e 2 yapmamın sebebi ben temizlerken kaldırıp kenara koyabileceğim şekilde olması gerekiyor. Çünkü altta herhangi bir sistem yoktur. Kaldırıp kenara koyup kendim temizleyeceğim. Ondan dolayı bu şekilde yapacağız. Nasıl yapıldığının, çakıldığının videosunu zaten devamında izleyeceksiniz. Teşekkür ederim.
Coming like a Hellcat.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Çaktık. Hepsi bitti. Şimdi ızgara sistemindeki kullandığımız ağacın çürümemesi için idrar biraz asitik olduğundan dolayı çabuk çürüyebilir. Biz ızgara sisteminin üstüne komple yağlı boyayla boyayacağız ki tahta suyu idrarı emmesin, aşağı aksın. Yine bir miktar emme olur. Tabii bu tahtanın çürümesiyle alakalı 2 sene de çürüyebilir, 3 sene de çürüyebilir. Ona bir şey diyemem. Çünkü deneyip görmek gerekiyor. 2 sene de bizi idare etse, 1 sene de bizi idare etse masraf az olduğundan dolayı bizim için karlı iştir.
Evet dostlarım, bu şekilde yapıyoruz. Bu yağlı boya bir miktar da olsa tahtaları korumaya yarar diye düşünüyorum. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi el yapımı yem karıştırma makinesini yapmaya başlayacağım inşallah. Takipte kalarak yem karma makinesinin nasıl en ucuz fiyata yapılacağını görebilirsiniz. Teşekkür ederim.